Merhaba arkadaşlar, dördüncü bir videoyla daha karşınızdayım. Aslında cumartesi pazar video atacaktım ama bir türlü zamanım olmadı. O yüzden bugüne kısmetmiş. Dördüncü bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Konuğum Derin. <laughs> Konuğum Derin olacak. Şimdi bir yemek sipariş ettik ama ne olduğunu söylemeyeceğim. Biz hayatımız boyunca hiç yemedik ve tadını çok merak ediyoruz. Şimdi sipariş ettik. Getireceğim birazdan buraya. Ve Derin'le küçük bir soru cevap yapacağız. Geldi. Ben şimdi ne kadar aldığımıza falan bakacağım. Biz Sushi Inn sayfasından istedik. Ve California Roll ismi. Yani çok böyle büyük şeyler de vardı. Büyük porsiyonlar. İşte evet işte 135 lira, işte 200'e 300'e falan var dedik, ne oluyor yani, o kadar vermeye gerek yok.
Onlar da 100 lira falan yani.
Çünkü biz daha tadını sevip sevmeyeceğimizi bile bilmiyoruz.
Evet.
Evet, California Roll'dan 8 adet aldık ve 35 liraya geldi. Yani uygun, güzel. Ya sevip sevmeyeceğimizi o kadar çok merak ediyorum ki.
Evet, hiç bilmiyoruz. Ve yani
Çok merak ediyorum. Bir de sevmezsek var ya, bittik.
sıçtık evde çünkü bize yemek yapılmadı, annemler yemiyor.
<laughs>
Sırf onlara yapıldı, sıçtık yani.
Soya sosu. Adamlar çubuk yollamış.
Bakayım, ben çubukla yerim ha. Biliyorum tutulmasını.
Arkadaşım biz Japon muyuz?
<laughs> Ben yedim.
Çıkardık. Şu an bu şekilde. Aslında bayağı az almışız ama sevmeyiz diye az aldım. Şu wasabi diye bir şey, acı böyle bir tat, aynen sos tarzı bir şey galiba.
Sos.
Böyle çubuk yolladılar ama nasıl tutacağım hakkında hiçbir fikrim yok.
Ben biraz TikTok'tan gördüklerimle deneyeceğim.
Nasıldı?
Bir dakika ver bir. Şöyle bir şey de.
Derin o ne?
<laughs> Oldu.
<laughs> Ya.
Neyse, biz çatalımızla yiyelim.
Aynen, şimdi tadına bakacağız. Hadi bakalım. Açıyorum arkadaşlar.
Aç bakalım. Açıldı.
Kokusuna bakalım.
Vereyim.
Oo, çok kötü kokuyor.
Evet.
Çok kötü kokuyor.
Balık kokuyor. Çok kötü, içinde balık var.
Evet, acayip kötü kokuyor. Altından bir sos daha çıktı.
O ne?
Zencefil.
Onu sevmem.
Zencefilmiş, bayağı zencefil.
Zencefil sevmem ben.
Ben bu arada çatal getirdim yani. Biz <laughs> bunu hayatta alamam. Ay bırak onu.
<laughs> Yok yok. Sen bir dener misin? Hem kokusu.
Yalnız arkadaşlar bildiğiniz balık bu.
Ver. Evet, kötü gözüküyor. Ama böyle direkt alıp atıyorsun biliyorsun değil mi? Bir taneyi böyle.
Biliyorum. Hı hı. Önce içinde soğan falan var.
Şöyle bir göstereyim.
Değişik ama.
Hepsini yiyorum. Yani en kötü
Midesi bulanır.
aynen. <laughs>
Hadi.
Hepsini atayım mı? Tamam. Çok kötü kokuyor bu arada.
Evet.
Böyle
Bozuk balık gibi.
aynen balık tadı geliyor böyle, çok kötü. Neyse. Hadi 1, 2, 3.
Poşete tükür. İstiyorsan. <laughs> Nasıl? Tadı mı gelmiyor?
Tadı güzel.
Yani. Yenilir mi yenilmez mi? Ben arkadaşlar bununla yapmak istiyorum. Şu şekilde. <laughs> Tamam, vazgeçtim.
Tadı ne böyle çok iyi o falan.
Ne çok kötü.
Yani normalde tercih eder miyim? Etmem. Tekrar ister miyim? İstemem. Yani çok daha böyle lezzetli bir şey olacağını düşünmüştüm.
Ben de.
<laughs> Şunda tadına baktık minik. Boğazım yandı. Bu arada babam da tadına baktı, hiç beğenmedik yani. Yani lezzetli diyemezsin buna yani, bir tuhaf.
Arkadaşlar şunun dışındakiler çok şeye benziyor. Hani böyle
<laughs> Babam tükürmüş.
suya atıp hani böyle potur potur olanlar vardı ya, ona benziyor şu.
Evet, tadı hiç güzel değil.
Ay atayım mı ya? Yiyeceğim mi?
Bilmiyorum, dene. Çok kötü.
Ha.
<laughs> Yüzü ekşi. Kesinlikle sevmedik ve hiç değmezmiş yani. 35 liram gitti. Onun yerine gider bir tavuk dürüm, et dürüm bir şey yerdim yani. Mutsuzum. <laughs> Pişmanım. <laughs> Derin ne yapıyorsun? Annem bizi öldürecek.
Aa, çok kötü.
Annem bizi öldürecek.
Yani.
Dedi ki almayın, sevmezsiniz. Şimdi marketten geldi annem, gebert.
Evet, sonuç olarak ailecek hiçbirimiz beğenmedik. Annem de çok önceden üniversite zamanlarında falan böyle çok yemiş suşilerde. Ve o da beğenmemiş. Ve biz de hiç sevemedik. O yüzden hepsi çöpe gidiyor bunların maalesef ki. Keşke almasaydık yani, bayağı pişmanım. Böyle YouTube'da görüyordum işte herkes yiyor, böyle çok beğenerek yiyenler var falan. Diyordum herhalde güzel tadı yani, hoş böyle ama. Böyle doğaçlama bir video oldu. Bir anda karar verdik. Dedik böyle oturalım çekelim. Güzel bir video olsun. Bir de bütün videoyu işte sushi yiyerek devam ettirmeyelim diye dedik ki küçük bir soru cevap yapalım. Bizi birazcık tanıyın. Şimdi benim birkaç tane Derin'e sorum olacak ve Derin cevaplayacak. Bakalım neler düşünüyor. Sence ikimiz abla kardeş anlaşabiliyor muyuz?
Yani bazı durumlarda anlaşabiliyoruz ama bazen yani illa bir sorun çıkıyor zaten. Bir saniye bile <laughs> biz duramadığımız için illa bir sorun çıkıyor ama bazen işte annemiz kızarsa ya da o durum oradaki o olduğumuz zamanki duruma bağlı. Herkes böyle sinirliyse biraz koruyoruz ki <laughs> onlar bize bağırmasın diye.
Evet.
Ama böyle boşsak ev hatta ikimize kaldıysa kapışıyoruz.
Aynen. Ben de cevaplayayım. Bazen çok iyi anlaşıyoruz. Eğer zorunluysak mesela annemin babamın işi varsa ve o gün bize tembihlemişlerse bakın bugün evde tek kalacaksınız ve hani tartışmayın iyiliğiniz için demişlerse çok iyi anlaşıyoruz gün içinde. Ben Derin'i idare edebiliyorum. Ama bazen de hiç anlaşamıyoruz. Evet, diğer soruya geçiyorum. Ben de sevmediğin özelliğim birden çok olabilir.
Sen de sevmediğim özellikleri sinirlenince çok böyle şey oluyorsun. Böyle sinir bozucu, gıcık, evet.
Gıcık mı?
Böyle, ben saygılı bir insanımdır. Böyle zamanı gelmeyince öyle kudurmam. Ama tepem atarsa çok kötü kudururum. Bunu o kendisi biliyor. Öyle.
Tamam, yani şey olmam. Gıcık böyle sinirlenince seni gıcık etmem.
Evet.
Tamam.
Evet.
Ben de sende sevmediğim huyumu söyleyeyim. Düşüneyim, düşüneyim, düşüneyim. Çok var ya. <laughs> Şaka şaka. Sende sevmediğim huyum bazen böyle çok çok şımarıyor. Yani Derin şımarmayı çok seven bir çocuk.
Evet, böyle gülmeyi, şımarmayı seviyorum yani.
Yani böyle hani yapma falan demeseniz böyle bütün gün şımarabilir yani bütün gün. Hani <laughs> bir şeyi yok, bir sınırı yok böyle.
Ama onun için benim mesela şımarmam şey, <laughs> ablam mesela diyor ki dur dur diyor. Sonra ben de diyorum ki dur dur yapma yapma. Yani bunları saçma yapıyor.
Evet, bu tarz böyle şımarmalar çok oluyor ve yani ben de büyük olduğum için ne bileyim ders çalışacağım hala şımarmaya <laughs> devam ediyor. <laughs> Diyorum ki Derin kendine gel. Yani böyle şeyler oluyor. O da pek hoş olmuyor bazen. Soruları
Of abla.
nasıl burayı keselim. Şimdi farklı bir soru cevap kısmına geçeceğiz. Bunları kendim yazdım. Böyle bizi biraz daha tanıyın diye ve birazcık Derinle eğlenelim diye böyle sorular hazırladım. İlk sorum, hayatının en büyük başarısı nedir?
İlk sen cevapla, ben biraz düşüneyim.
Tamam, benim belirli bir şey var zaten. Bence hayatımın en büyük başarısı kesinlikle yakın zamanda olan bir şey. Ben dil seçtim. Şu anda 11. sınıfım. Tabii okulların olacağı da belli değil ama 11. sınıfım ve dil seçtim. Ve normalde müdürler açmayacağız dediler dil bölümü. Ve büyük uğraşlar sonucu dil bölümü açıldı. Ama o kadar çok uğraştım ki bununla ilgili ayrı bir video yapacağım. Yani çok uğraştım. Yaklaşık 4 gün boyunca böyle hiç uyumadan böyle gece 12-1'lere kadar işte bir arkadaşıma yazıyorum, o başkasına yazıyor. İşte hep böyle birbirimizi böyle bulduk bir şekilde ve sonunda büyük uğraşlar sonucu dil bölümü açılıyor bizim okulumuzda. Diğer sorumuz, benim cevabım hazır. En kötü anım. Benimki hazır, hemen anlatıyorum. <laughs> Çok kötü. Yaklaşık 2-3 yaşlarındayım. Annem beni bahçeye indirmiş, bizim sitenin bahçesine. <laughs> Ben böyle kaydıraktan kayıyorum, tatravalliye biniyorum falan filan. Ve annem o sırada başka arkadaşıyla konuşuyor. Ben orada kendi kendime oyun oynuyorum kumda. Kumda ben kalorifer böceği görmüşüm. Şaka değil, gerçekten şaka değil. Onu almışım, ağzıma atmışım, ağzıma atmışım. <laughs> Ağzıma atıp bayağı yemişim. Ve annem bunu arkadaşıyla konuşurken şu şekilde böyle bana bakarken görmüş. Ve yanıma gelmiş. Demiş ki işte Duru ne yaptın falan. Ben de böyle yapmışım. Çok lezzetliydi. <laughs> Ve şu anda 16 yaşındayım. Böcek fobim var. Yani dokunamam bile. Böyle görünce bile Derin de biliyor. Bütün beni tanıyan herkes biliyor. Yani böceklere acayip fobim var. Öyle böyle değil yani.
Uğur böceğinden bile iğreniyor.
Evet yani karıncalardan bile hoşlanmıyorum. Hiç hiç hoşlanmıyorum.
Ya da ablam kalem sokuyordu kulağına.
Ay onu nasıl unuttum anlatmayı. Ay utandım ama ya. Onu anlatsam neyse anlatayım. Ama çocuğum yani. Onu bir göz önünde bulunduralım. Kötü anıya bir tane daha kötü anı ekliyorum. Ve bunu cidden yapıyordum. Yani şaka değil gerçekten. Anlatıyorum. Kaç yaşındayım? 5-6 yaşındayım. İlkokul 3'e falan gidiyorum. 2'ye 3'e gidiyorum. Böyle işte ev ödevleri oluyor. Ben böyle işte alıyorum ucu böyle şey kalemin kırıyorum. O ucu kulağıma böyle ittiriyorum ve bayağı içine gidiyor. Ve böyle şey hissi olur ya böyle bir hoşuna gider, böyle bir kaşıntı gibi. Ben hep böyle hoşuma gidiyordu ve böyle hep ders yaparken koparıyordum böyle, gene atıyordum falan ve kalemde şey kalemler oluyordu. İşte boyama kalemleri falan.
Uçlu. Ha.
Ve bunu yaptım, yaptım, yaptım. Sonra kulağım bir gün ağrımaya başladı. Neden acaba? Kulağım <laughs> ağrımaya başladı. Ve babama falan söyledim. Babamlar da diyor Allah Allah ne oldu falan. Doktora bir gittik.
Babamlar biliyor muydu?
Evet sonra anladılar. Doktora bir gittik. Doktor böyle bir şeyle baktı falan dedi. Bu ne hal yani ne yaptın sen falan.
Ya içimde kalem büyümüş falan.
Evet, babam da bayağı kızmıştı ve sonra geçmişti. Bayağı bir ilaç falan kullanmıştım. Böyle bir şeyler damlatıyorduk falan. Ama kötüydü ve çok saçmaydı yani. <laughs> Şimdi düşünüyorum da neden öyle bir şey yapmışım çözemedim.
Şöyle uçlar mı? Bak minik minik.
Evet, onları böyle koparıp. Neyse konuyu değişelim evet. <laughs> Sonra devam edelim. Ben de en sevdiğin özelliğim.
Sen de en sevdiğin özelliğin.
Yok.
<laughs> Sen de en sevdiğim özelliğin iyi biri olup böyle insanlara takmaman.
<laughs>
Mesela biri seni mi üzdü? Takmıyorsun, rahatsın. Bu.
Artık evet. Ben de Derin'in en sevdiğim özelliği. Bir düşüneyim.
Yok.
Var tabii ki. Hatta birçok şey var ama en önemlisini söyleyeyim. Derin çok yardımsever. Yani mesela ne bileyim o an daha önemli bir işi olabilir ama ben ona işte şunu yapar mısın dediğimde ya da yap bile desem direkt gidip yapar yani yardım eder.
Evet.
Kendi işi bile olsa direkt yardımcı olur bana. Çok yardımsever.
Evet, hemen diğer sorumuza geçelim. Bu soru birazcık değişik ama Derin'in cevabını merak ediyorum.
Kızım niye bağırıyor?
Allah'ım!
Gel gel gel.
Sevgili seyirciler merhabalar. Her şeyi dinledim.
Ama ya.
Birbirleri arasındaki neyimi seviyorsun, neyimi sevmiyorsun, neyimden memnunsun, neyimden değilsin, neyim çekiyor.
Sushi'yi sevdin mi?
Suşi çok güzeldi, halen kusuyorum. Hatta sushi, sushi diye kusuyorum. Yani kızım sushi söylemiş, baba çok leziz bir şey yap dedi. Ben 46 yaşındayım. Hayatımda böyle bir böğrümün ve midemin ağzıma geldiğini, pankreasımın dalağımın arasından sıyrılıp çıkmak istediğini yaşamadım. Yaşamadım efendim. Yaşamadım.
Cidden çok kötüydü ya.
Böyle bir şey olmaz ya.
Çok kötüydü ya.
Sushi bu nedir ya? Sushi mi muşi mi? Yerim böyle şeyi ya ben. Zaten yiyemedik, onu da yiyemedik de. Neyse, Allah'a emanet olun.
Hadi bay.
Kendinize iyi bakın. Peki benim en çok sevdiğimiz özelliğim ne?
Baba git ya.
Komik olman hadi.
Baba ya hadi.
<laughs>
Baba hadi. <laughs> O zaman son sorumuza gelelim. Biz de bayağıdır video çekiyoruz. Son sorumuz çok güzel bir soru bence. Evet, soruyorum. Biraz klişe bir soru ama olsun. Hayatınızda izlediğiniz en iyi dizi. Türk dizi de olur, yabancı da. Ben iki tane soracağım. Biri Türk, biri yabancı. Derin başlasın.
Yok sen başla, ben çok dizi bilmiyorum.
Tamam. <laughs> Derin aynen çok bilmiyor zaten. Kesinlikle zaten Netflix'ten izlediğim The Vampire Diaries TV'de. Bayılıyorum. 8 sezonluk bir dizi ve harika bir dizi. Zaten büyük ihtimalle bu videoyu izleyenler o diziyi biliyor. Çoğu genç biliyordur. Hatta ileriki yaşlardaki kişiler de biliyordur yani belki. Çok güzel bir dizi. Böyle vampir temalı bir dizi. Böyle hep bir entrikalar falan oluyor ama çok güzel ve izlediğim, yani hayatımda izlediğim ilk yabancı dizi. O yüzden benim için çok özel. Hatta yakın zamanda tekrar başlamayı düşünüyorum. Türk dizisi de bunu herkes biliyordur. Poyraz Karayel kesinlikle.
Ha, ben.
Harika bir diziydi. Keşke bitmeseydi. Poyraz Karayel. <laughs> Derin sen söyle bakalım.
Evet, benim ilk olarak dizi olarak bu akşam izlediğimiz zombili falan taramalılar.
Ha.
O gerçekten çok güzeldi.
Evet, bugün değil dün bir tane film izledik. Acayip iyiydi. Kaçış Yok. Çok güzel bir filmdi. Şöyle kısaca bahsedeyim.
Bir tane 4 kişilik bir aile, Amerikalı bir aile, Güneydoğu tarafında bir tatile gidiyorlar ve burada Güneydoğu tarafında işte tatil yaparken oradaki halk ayaklanıyor böyle Amerikalılara karşı ve halk böyle manyak yani, böyle silahları var, böyle pala şeyleri var, bu kesme tahtasıdır falandır.
İnsanları kısacası öldürüyorlar.
Evet, Amerikalı olan insanları öldürüyorlar ve bu 4 kişilik ailede kaçmaya çalışıyor ve eğer Vietnam sınırı var orada, eğer onu geçerlerse kurtulmuş oluyorlar o şehirden. O yüzden işte o Vietnam sınırına kadar ki maceralarını anlatıyor ve gerçekten harikaydı. Derinle bu şekilde izledik. Ne olacak yani şimdi falan diye, çok güzeldi. Ve gerilim çok güzeldi. Evet Derin, devam edebilirsin.
Evet. Benim şimdi en sevdiğim diziyi söyledim demin.
Hı hı.
Oldu. Film olarak da
O film.
<laughs> film o. Dizi olarak da Poyraz Karayel.
Aha, dizi o. Samimi bir video olsun istedim yine. Kardeşimle beni biraz daha tanıyın istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videom kimle olacak? Babamla. Babamla çok güzel bir videoyla karşınızda olacağım. Beklemede kalın. Gerçekten çok güzel bir video olacak. O zaman görüşürüz. Son bir şey. Kamu spotu. Suşi almayınız.